iki bin yirmi ikinin ilk haftası ve ilk program Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu hafta yine çok özel bir konuğum var. Ee, tasarruf ve yatırım danışmanı sevgili Mert Başaran benimle. Ee, bugün özellikle e, işte küçük paralarla yatırım yapmak, en uygun yerler nerede? Hem Türkiye'de hem de İstanbul'da. Ee, şu anda arsa mı almak daha mantıklı yoksa ev mi? Enflasyon oranları, hepsini konuşacağız. Öncelikle konuğuma merhaba demek istiyorum. Ee, sevgili Mert Başaran, sen benim akraba kontenjanımdan değilsin ama ikinci kez yayınıma konuk oluyorsun. Hoş geldin öncelikle.
Teşekkürler, sağ ol vakit ayırdığın için, çağırdığın için teşekkür ederim.
Ne demek? Yine çok keyifli bir program olacak.
İnşallah.
Hazırsınız değil mi?
Hazırım, bomba gibi.
Anlaştık, süper. Şimdi şu anda işte az önce de programımızda beraber e, oranlara da baktık. Yıllık enflasyon oranları yüzde otuz altı nokta sekizde artı e, faiz oranları işte yüzde yirmi civarında. E, parası olan parası, param eriyor diye bir kendisini şeyde görüyor, bir risk altında görüyor.
Doğru.
Acaba yanlış mı yatırım yapıyorum diyor. Sence en iyi yatırım fırsatı nedir?
Şimdi şöyle, gerçekten parası olanlar için de zor bir dönem. Yani buna kesinlikle katılıyorum. Ee, özellikle küçük paralı olanlar, çok büyük paralı olanların işi kolay. Onlar zaten bir sürü yöntem biliyorlar.
Hı hı.
Ama özellikle benim de uğraştığım e, halk, vatandaş, Ayşe teyze, Fatma nine, cebinde elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lira olsa olanlar çok zor durumda, çok kafaları karışık. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi enflasyon gerçekten yüzde otuz altı ile yüksek bir oran çıktı. E, Zaten bekliyorduk bunu. Belki bazı insanların yüzde elli enflasyon var.
Hı hı.
Tabii enflasyon çok değişken bir şey bu arada. Yani herkesin kullandığı ürüne göre.
Doğru.
Kimi insan şu ürünü kullanıyorsa enflasyon daha yüksek oluyor. Ama ortalama yüzde otuz altı çıktı şu an. Devletin açıkladığı bu.
Tabii az önce açıklandı hatta.
Az önce açıkladığı. E, şimdi banka veriyor yüzde yirmi faiz veya kar payı diyelim.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmasanız da siz yüzde on altı, yani bir ömür boyunca biriktirdiğiniz parayı Evrim Hanım bir yılda yüzde yirmisini kaybedebilirsiniz eğer yanlış yönetirseniz.
Hı hı.
Bu birinci problem, risk. İkincisi de maalesef e, televizyonda ve sosyal medyada e, çok yanlış e, algı yaratarak insanlara yönlendirenler de var. Bunların bir kısmı siyasi iktidara nefretinden, bir kısmı siyasi iktidarı çok sevmesinden ama orta, ortadan konuşmayıp fanatiklikle e, yanlış yatırımlar yaptıranlar var.
Hı hı.
Yani şöyle, dolar on altı, on yedi, on sekiz olduğunda ben herkese diyorum ki aman dikkat edin, çok gitti.
Hı hı.
Bir şey olabilir, düşebilir.
Hmm.
Ama onlar uçacak diye elli lira diyorlar, aldırıyorlar. Öbür taraf bu sefer düşmeye başlıyor. on bir oluyor, diyorum ki bu sefer de çok düştü.
Manipüle ediliyor aslında biraz da.
E aynen. Bu sefer de çok düştü. Dikkat edin diyorum. Bu sefer de bir, başka bir taraf diyor ki dolar sekiz lira olacak, düşecek. Yani insanların böyle küçük yatırımcının ya biraz Las Vegas'a döndü diyorum.
Hmm.
Çok dikkat etmesi lazım ve biraz daha güvenli limanlara. E, dün hatta bir çekim yaptım YouTube'da. Herkese dedim ki ne olur bu işleri çok bilmiyorsanız girmeyin bu al sat işlerine.
Hmm.
Yani bir anda bütün paranız gidebilir ya.
İşte ben de onu diyecektim. Aslında çok büyük riske giriyorlar değil mi?
Çok büyük riske giriyorlar.
Yani ben biliyorum dolar işte on sekizden alanlar da var. İşte yirmi, elli, yüz olacak diye.
Çok var. O kadar çok var ki.
Değil mi? Çok fazlasıyla.
Hep öyledir ama. Hep öyledir. Yani insanların bütün kural bu zaten. Her zaman insanlara tepeden aldırırlar, dipten de sattırırlar bu manipülatörler. Ve maalesef bunu yapan birileri var şu anda Türkiye'de.
Hı hı.
E ne olur dikkat edin, paranızı pul etmeyin diyorum ya.
Peki sence ne yapmalılar?
Ya valla bence eğer bu işleri bilemiyorsa, yani işte teknik analiz bilip de stop yapmayı bilmiyorsa, bu analizleri yapamayan bir tipse bence güvenli limanlarda kalsınlar.
Heh.
Güvenli liman nedir? Valla güvenli liman her zaman gayrimenkul gözüküyor. Yıllardan beri böyle. Çünkü ben her zaman şunu diyorum Evrim Hanımcığım. Şimdi bir eviniz varsa, dolar elli lira da olsa, dolar beş lira da olsa beni etkileyen bir şey.
Tamam.
Yine bir evin var.
Doğru.
Yine kiran geliyor.
Doğru.
Ve, ve fiyatı kendine göre regüle ediyor. Yani bugün dolar elli lira olduğunda da ev bir yıl iki yıl içinde tekrar o dolar bazı aynı yerine geliyor zaten yavaş yavaş.
Doğru.
Aynı şekilde bir arsanız varsa Evrim Hanımcığım, bir dönüm arsanız varsa, şimdi Çanakkale'de veya işte Datça'da şahane bir dönüm arsanız var. Ya da işte Sakarya'da bir fabrikanın dibinde bir dönüm arsan var. Dolar elli lira da olsa, beş lira da olsa yine senin o arsan o parayı edecek.
En fazla o sene değerlemez ve aynı noktada kalır.
Bravo.
En fazla.
Çok doğru. En fazla bir yıl. Bir yıl sonra bakıyorsun ben onu yaşadım. Ben kendimden tecrübe yapayım. Bakın ben çok eski bu işlerin içinde olduğum için yıl iki bin, iki bin bir yılında Ecevit zamanında bizim Halkalı'da bir evimiz vardı.
Hı.
O zamanlar Halkalı'da bir ev, oraları çöplüktü. Halkalı toplu konutların orasına Halkalı çöplüğü denirdi. on beş bin dolar ediyordu. Bir devalüasyon oldu.
Hı.
Şaka değil. sekiz bin dolara düştü. Biz mahvolduk dedik.
Ne?
sekiz bin dolar. Sonra ne oldu? İki yıl sonra her şey normale döndü. Orası tekrar yirmi bin dolara geldi. yirmi beş bin dolar.
Ya.
Bugün yine bu evim var ve yaklaşık orası şu anda elli altmış bin dolar ediyor. Yani bekleyebilen malda kal, hayatta kal diyorum herkese. Ben öyle bir felsefem var.
Ben katılıyorum.
Malınız olsun.
Yüzde yüz.
Malınız olsun. Malınız. Bunları yapamıyorsanız da altın gibi, bakır gibi, gümüş gibi emtialarda olun.
Doğru.
Çünkü onlar dolar bazı artıyorlar. Veya işte coinlerde, düzgün coinler, öyle dandik coinler değil.
Doğru. Doğru.
Durmak lazım. Yani bu dalgalanmaları böyle günlük takip edip de ay ya inanamıyorum. Arıyorlar beni, yani küçümsemek için demiyorum ama işi bu olmayan, yaşı altmış beş yetmiş yaşında bir teyzeciğim arıyor beni. Mesela şimdi on yediden aldım, şimdi versem de daha aşağıdan geri alır mıyım? Ya bu senin işin değil teyzeciğim. on buçuk on üçten sana verdirirler, sonra kopar gider.
Ha, işte değil.
Bırak bunları ya. Bir şey al, al, tut.
Sence o teyze ne yapmalı? Yani şu örnek veriyorum, kenarda ne kadar olsun? elli bin lirası mı olsun?
Ya yani yo hiç değil, kesinlikle değil.
elli bin lira çok mu komik rakam? yüz bin lira mı olsun?
Hayır hayır.
elli bin lira.
elli bin lira da komik değil, yirmi bin lira da komik. Ya burada şu önemli. Şimdi küçük param var. Ya şu yapılabilir. İki tane strateji yapılabilir. Ee, birincisi eğer hiç evi yoksa e, kesinlikle e, bu dönemde krediyle, krediye karşı değilse, yani faiz hassasiyeti yoksa, e, çünkü onu deyince de çok kızanlar oluyor.
Evet. Tamam.
Biz faizi savunma diyorlar. Hayır, böyle bu, herkesin görüşü farklı olabilir. Eğer öyle bir şey yoksa e, faiz kredi kullanarak e, küçük bir konut alabilir.
Hmm.
Şöyle diyeceksiniz ki bu parayı alınır mı? Vallahi alınır. Geçen aylarda biz sana seninle konuştuk.
Alınır.
Kurtköy, şey Kurtköy, Pendik'in arka taraflarında bir yerde yüz elli bin liraya yüz elli bin liraya şu daire bir artı bir aldık.
Bir artı bir miydi?
İki, evet, içine de eşya meşya koyduk.
Bir artı bir.
iki bin lira, iki bin lira kiraya verdik.
Süper. iki bin lira da kirası var.
Ha, bunu mesela ne yapabilir?
Güzel.
yüzde yirmi peşinat otuz bin lira alır. Üzerine yüz yirmi bin lira kredi çeker.
Evet. Kredi çeker.
Ödeyebilir. Ha, bu kalmadı şu anda. O bir altı ay önceydi. Fiyatlar arttı. Belki iki yüz elliye çıktı orada fiyatlar ama yine iki yüz elli iki yüz civarına küçük paralarla ödeyecek durumu varsa böyle bir krediyle ev alınabilir.
Hı hı.
Bunu burada alamazsın, işte nerelerde alabiliriz dersen işte Pendik Kurtköy'de alabilirsin, Pendik taraflarında alabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne bileyim e, Sultanbeyli'nin belli yerlerinde alabilirsin. İşte İzmir'in belli yerlerinde alabilirsin. Ya illa İstanbul'da da almak zorunda değilsin.
Doğru.
Üniversite olan şehirler var, gelişen şehirler var.
Tabii.
Yani insanların atladığı bir şey var. Bir şey almak önemli. Yani hiç al, ya hayal, benim hayalim Bağdat Caddesi'nde oturmak diyor adam. yirmi yıl boyunca bekliyor. yirmi yıl beklersen hiçbir şey alamazsın. Bir şey al, Biriksin o paranı orada, sonra sat. Ya ben Halkalı'da mı oturdum? Hayır, Halkalı'da aldım. Onu sattım. Sonra gittim Bakırköy'de aldım.
Bir yerden başlamak önemli.
Aynen, sonra Bakırköy'dekini sattım. Sonra Göztepe'ye gittim. Ben şimdi Göztepe'ye bugün gidemem. Şimdi mesela hayalim Göztepe'yi yarın gün satıp başka bir yer almak onun borcu bitince.
İnsanların en büyük problemi çok sabırsızlar Mert.
Çok sabırsız.
Hemen istemiş olduğu yere anında kavuşmak istiyorlar. Arsayı mı aldılar? Hemen altı ay sonra satayım, üç ay sonra satayım.
Aynen.
Er, ya öyle bir dünya yok.
Olmaz öyle bir şey. Öyle bir şey olursa işte kumar, şey derler ya, kasa kazanır her zaman. Yani kumarhane kazanır.
Ha.
Yani sen bugün dersen ki ya Mert Bey biz o kadar bekleyemeyiz. Ben daha kısa vadeli bir yolu var mı? Daha kısa vadeli yolu işte bu işleri yaparsınız.
Hmm.
Yanlış yerden aldırırlar. Yanlış yerden de bütün paranızı kaybedersiniz. Bu bizim işimiz değil.
Hmm.
Bu çok riskli işler.
Doğru.
Sabır.
Doğru.
Ya bakın Warren Buffett'ın çok güzel bir sözü var. Dünyanın en büyük üstadıdır ekonomide. Adam diyor ki e, bir çocuğun bile Allah-u Teala, tabi o Allah-u Teala demiyor da <laughs> ben diyorum, tamam mı? Ondan sonra Tanrı diyor, tamam mı? Ee, bir çocuğu bile olması için dokuz ay on gün vermiş. Sen Allah'tan büyük müsün ki bir ayda para kazanacağım diyorsun.
Ya. Doğru.
Ve çok güzel bir söz var. Diyor ki dokuz ay on günde çocuk olabiliyor ama dokuz tane ayrı kadınla işte hamile bırakarak bir ayda çocuk yapamazsın diyor.
Doğru.
dokuz ayda. Yani o bile bir süreç. E sen kimsin ki üç ayda parayı takla attıracağım diye düşünüyorsun.
Süreç.
Bunu düşünürsen de işte maalesef paranı kaybedersin. Lütfen dikkat edin. Lütfen dikkat edin.
Riske girmiş oluyor aslında. Özellikle şu anda şimdi altınla oynayanı var, dolarla oynayanı var, işte coinler var.
Aynen öyle. Biz oynamak lafı yanlış ya. Ben deliriyorum. Niye deliriyorum? Onu da söyleyeceğim. Ya bir şeyi tutarsanız çok para kazanırsınız. Bakın e, yine her yerde söylediğim bir örnektir ama doksan bir yılında bizim elimizde çok büyük, Türkiye'de çok büyük bir holdingin hisse senedi vardı.
Hı hı.
Elimizde atıyorum babamda bin dolarlık vardı. Körfez Savaşı çıktı.
Tamam.
Bizim bin dolarlık malımız üç yüz dolara düştü. Mahvolduk dedik, panik olduk. O zaman da böyle, çünkü o zaman birileri vardı böyle sat çok kötü olacak diye bize haberler verdiler.
Hmm.
Biz de panik olduk, sattık. Türkiye'de hep oluyor ya öyle adamlar.
Tabii tabii.
Panikle sattık. Bugün tutsaydık o üç yüz dolarlık senedimiz Türkiye'deki en büyük holdingin en büyük şirketlerinden biri, otomotiv şirketi, milyonlarca dolarımız vardı.
Of.
Bunu niye anlattım?
Ya.
Öyle kısa vadede her zaman düşüşler olur ama tuttuğunuzda her şey zirvesine gelir, zirvesinde geçer. Bugün e, iki bin yılında yüz dolardan iki yüz dolardan altın almış adamın tutsaydı bugün bin sekiz yüz doları vardı.
Ya.
X hisse senedini alsaydı, söyleyemem hisse senetlerini şu an o manipülasyona girer ama tutsaydı yirmi otuz katı değerliydi. Ya panik olmayın, düştü mü? Warren Buffett'ın dediği gibi düştükçe diyor ben alırım diyor, işte korkmam. Güvenilir şey olsun, düştükçe alın ya.
İşte bak çok güzel bağladın aslında. Şu anda fırsatları değerlendirmek için en güzel zaman dilimi.
Kesinlikle öyle. Çok güzel.
Çünkü herkes diyor ki Evrim Hanım ya zamanlamamız doğru mu?
Aynen.
Çünkü biz hep diyoruz işte almak için doğru zaman, hatta daha bile fiyatlar artacak diyoruz. Bazen insanlar bundan dolayı rahatsız da oluyor, tedirgin oluyor.
Maalesef.
Fakat olması gereken rakamlara henüz gelemediğimizi görüyoruz. Bu
Çok ucuz, dolar bazı çok ucuz Türkiye. Ya Türkiye gibi metropol, bakın dünyada hiçbir metropol düşünün. yirmi bin dolara, on beş bin dolara daire bulamazsınız. İstanbul'un çeperinde bugün ya da işte Ok Meydanı'nda, Çağlayan'da bugün yirmi otuz bin dolara ya.
mümkün değil.
Amerika'dan her ya dünyanın hiçbir metropolünde, İstanbul burası ya.
İstanbul.
Dünyanın en değerli coğrafyası. Bu Türkiye'deki şu anda ekonomik, siyasi, işte dünyadaki olaylarla falan ilgili çok teknik detaylarına girmeyeceğim.
Doğru.
Bir nedenlerden dolayı böyle. Bu toparladığı zaman Yani otuz bin dolara falan ev kimse bulamayacak yani.
Doğru.
O yüzden alan her zaman kazanır.
Doğru.
Sakin olmak lazım ama.
Kesinlikle ve sabırlı olmak gerekiyor. Şimdi bu ilçelere göre konut satış sayılarına baktığımız zaman da da açık ara farkla Esenyurt'un otuz altı bin iki yüz otuz dört gibi bir rakamla rekor seviyeye geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Bunu beraberce öncesinde inceledik. Normalde e, işte Arnavutköy'de var, Bakırköy'de var, Başakşehir'de var ama baktığında sence o bölgeler özellikle Beylikdüzü, işte Esenyurt, sence bu fiyatın uygun olmasından kaynaklanan mı bir artış söz konusu?
Ondan tabii. Tabii, tabii ondan dolayı şimdi insanların şu anda parası sınırlı.
Evet.
Benim en çok işim küçük yatırımcı biliyorsunuz. Küçük işler yapıyorum.
Tabii.
İsmim de Küçük İşlerin Adamı zaten biliyorsunuz.
Ee, <laughs> mütevazısın o konuda.
E, estağfurullah ama Türkiye'de şu anda en çok açık orada. Çünkü insanlar gerçekten e, az bir parayla bir şeyler yapmak istiyor.
Tabii.
Bugün şimdi iki milyon, üç milyon ev almak kolay değil. beş milyon ev almak kolay değil. Ama bu dediğimiz lokasyonlarda yani şehrin çeperinde zaten akıllı adam bunu yapar. E, bununla ilgili de çok istatistik var elimde.
Hı hı.
Mesela şöyle söyleyeyim. iki bin yılında Ataköy'de her yerde söylerim bir tane daire satalar, satarak Halkalı'da o dediğim yerde on on beş tane daire alabiliyordun.
Evet.
Bugün Halkalı Ataköy'deki yeri satarak on on beş tane alamazsın artık. üç tane anca alırsın. Neden? Çünkü çeperdeki yerler normal merkeze göre daha çok değerlenir.
Aa,
Yani bugün Taksim elli yıl önce de Taksim'di. Nişantaşı elli yıl önce de Nişantaşı'ydı.
doğru.
Ama elli yıl önce Halkalı çöplüktü. Kurtköy kurtların indiği dağ başıydı. Atıyorum Çatalca bilmem ne, Silivri bilmem ne.
Evet, doğru.
Her zaman millet bir şey der bunlara. Ama bu tip yerler gelişecek. Sizin o beğenmediğiniz, hayal etmediğiniz yerler bir gün merkez oluyor ya. Bugün metro gelmedi. Bir metro geldiğini düşünsenize o dediğim yerlere.
Bitti. Tabii canım.
Ha, o şey, o yüzden rakamlar o yüzden orada çok.
Yıkılır ortalık.
Az parayla en çok iş yapılan yer.
Evet. En çok iş yapılan yerler.
İnsanlar iki yüz bin liraya ev alabiliyor. yüz bin liraya ben üç yıl önce doksan beş yüz bin liraya bir artı sıfır bir sürü satıldığını biliyorum. Biz de sattık, biz de aldık. Bedavaydı. Ha, şu an onlar iki yüz iki yüz elli oldu ama yine ucuz. Yani yirmi bin dolar, on beş bin dolar.
Doğru.
Bunu nerede alabilirsiniz?
Mümkün değil.
Parası olan alıyor. Yani şimdi yurt dışından çok gelen alıyor diyorlar. Niye bu kadar insanlar geliyor? Ya adam için para değil ki yirmi otuz bin dolara, e tabii iki yüz elli dolarlıklar da değil.
Hmm. iki yüz elli bin dolar. O mütekabet yasası.
O bir dakika, onun dışında da var. Normal yirmi otuz bin dolarım var diyor adam.
Hı hı.
Başımı sokacak bir yere ihtiyacım var diyor. Takır takır alıyor. Çok ucuz kaldık.
Ya.
Bu ucuzluk bu sonsuza kadar sürmez. Şu anda biraz konjonktür.
Ama bir taraftan alım gücü de azaldı. Yani birçok insan da eskiden e, işte karı koca çalışıp da ev alabiliyorlardı Mert'ciğim.
Hı hı.
Ama şu anda insanlar için çok zor olmaya başladı.
Çok zorlu ama şimdi.
Ama aslında az önce o konuya değindin. Yaşayacağı evden ziyade yatırımlık başka yer alabilir. Mesela TOKİ'nin de Türkiye'de, Türkiye'nin birçok noktasında yapmış olduğu işte üç artı bir yüz altmış altı bin T L'de ev var.
Aynen öyle.
Ben her zaman onu söylüyorum. En azından bir evim var dersiniz. Belki memleketinizde alırsınız. Öyle değil mi? Birçok noktada
Kesinlikle öyle. Mal almak lazım. Malı alın. Bakın enflasyon olduğu yerde parada durmak dünyanın en büyük belasıdır. Paranızı enflasyon eritir.
erir.
Enflasyon şeker hastalığı gibidir. Hissetmezsiniz. Şeker hastalığını yarın sabah etkisini görmeyeceksiniz ki on yıl sonra görüyorsunuz.
Doğru.
Adam parayı koyuyor bankaya, yüz bin lirası yüz yirmi olmuş. Dolara koyuyor, yüz doların bilmem ne olmuş. Olmuş da senin alacağın ev. Bir tane ekonomist var mesela iki bin on sekizden on yediden beri bağırıyor. Dolar yirmi olacak, dolar yirmi. Ben de diyorum ki dolar yirmi tabii ki olacak. Sen de bir gün öleceksin, ben de bir gün öleceğim.
Belki onun gibi bir şey.
Bu ne zaman olacağı önemli.
<laughs> Doğru.
Dolar yirmi olana kadar senin o ev, halk şeydeki o Kurtköy'deki ev beşe katladı. E neye yaradı? Benim dolarım şu anda yüzde elli arttı.
Ya.
Bakın dört üç yılda dolar yüzde elli altmış arttı.
Yok.
Biz çok arttırıyoruz.
Evet çok arttı ama aynı ev dörde katladı. Dolayısıyla malda kalırsanız bu enflasyonun artışından kurtarırsınız. Ama parayı mala bağlamazsan dolar alayım, altın alayım, onu alayım dediğinizde bir anda böyle bir enflasyon geliyor. Paranızın hepsini eritip bitirebiliyor. O yüzden toprak da olur aynı şekilde. Küçük paralara ev alamıyorsanız toprak alın doğru yerlerde.
Sen genelde arsacı olarak biliniyorsun. Yani arsayı seviyorsun.
Evet, evet.
Neden? Çünkü işte yirmi bin liraya, otuz bin liraya, hatta bir yılbaşına çekiliş yaptın. beş bin liraya mı?
Evet, iki yüz elli iki liraya bir tane Tarsus'ta küçük bir yer çekilişi yaptım aynen.
Ne? Süper, süper, şahane.
<laughs> Ya amacım insanların küçük...
Aslında böyle bir...
Ben şunu istiyorum. Benim kafa yapım böyle. Ben bununla ilgili çok okudum. Kendim de böyle bir insanım. Böyle yetiştim. Ee, çok da gördüm. Ee, ticaret yapan başarılı insanları.
Hı hı.
Sen de görüyorsunuz hani çevremizde bu tip insanlar var.
Teşekkürler.
Ee, küçük küçük biriktirerek. Kimse bugünden doğuştan zengin olmuyor. Bakın bugün Türkiye'deki bütün zenginlerin geçmişine baksınlar. Hepsi çok iyi okullar mezunu değil ama hepsinin ortak bir özelliği var. Kimse az çok demeden bir şey yapmaya başlamış. İlk önce Gebze'de küçük bir yer almış. Sonra Halkalı'da almış. Sonra atıyorum bilmem nerede almış. İlk önce gitmiş Gaziantep'te bir yer almış. İlk önce gitmiş Mardin'de almış. Bir şey alarak para büyür. Dolayısıyla e, insanların şu kültüre ulaşması lazım. Toprak küçük de olsa alayım, o biriksin. Üzerine bir şey koyayım, başka bir şey alayım. Tapun olsun, birkaç tane tapun olsun. Bu kadar önemli.
Doğru. Peki nereden alayım? Söyle bana. Ya ben mesela şu anda ben senin müşterinim.
Vallahi nereden alayım?
Ve diyorum ki bana bir arkadaş dostça bir şey yapıyorsun. Direkt ekranlarda söyleyelim. Nerede almalıyım?
Ya ben şimdi lokasyon çok vermekten çok şöyle bir şey de, taktik vereyim size. Bir, iki tane kuralı var. Kural, temel kural. Ben balık e, tutmayı öğretmeyi seviyorum bütün hayatım boyunca. Ben hani illa benimle çalışmak zorunda değilsin.
Hmm.
Bir sürü emlakçı var, bir sürü danışman var. Ben size doğru taktiği vereyim, gidin onlarla da çalışabilirim. Ben herkese yetişemem çünkü benim kapasitem sınırlı. E, sadece şunu diyorum. Bir, devletin büyük bir proje yaptığı, bir hikayesi olan e, bir yerde, bu bir şehir hastanesi olur, A V M olur, ondan sonra e, ne bileyim bir e, otoban çıkışı olabilir, bir organize sanayi bölgesi olabilir, çok büyük bir fabrika olabilir.
Tamam. Tamam. Hı hı.
Onun etrafında, yakınlarında büyük parça ucuz metrekare fiyatlı yer alacaksın. Yapmaman gereken ne? Küçük metrekare yer alacaksın ve pahalı fiyata. İşte o zaman zarar edersin. Yani bugün gidip de iki yüz metrekare şeyde yer alırsan, Fikirtepe'de veya ya da yirmi metrekare otuz ya da Göztepe'de veya işte başka bir yerde çok para kazanamazsın.
Kazanamazsın. Doğru.
Veya çok büyük metrekare fiyatıyla alırsan, ama düşük bir aynı yerine gidip de yirmi bin metrekare Allah'ın dağında al. Bakın yirmi metrekare git, aynı parayı al.
Ama alıp unutacağız onu.
Unutacaksın.
Unutacağız.
Unuttuktan sonra beş on yıl sonra geldiğinde o yirmi bin liralık yer sana yirmi bin metrekare yer dua ettirir. Çünkü iki liranın, her zaman söylüyorum bakın metrekaresi iki liraya aldığınız yerin on lira olması çok kolay. Ama metrekaresi beş bin liralık yer elli bin lira olmaz.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla böyle küçük küçük paralarınızla böyle şeyler almanızı tavsiye ederim.
İmarlı yerde olması gerekmiyor değil mi?
Hayır, kesinlikle. İmarlı yer zaten son aşama. İmarlı yer kullanıcı için gerekli bir şey. Yani sen ev yapacaksan imarlı al.
Hı hı.
Ama tarla, tarım arazisi, tarla, büyük metrekare yerler çok değerli. Yani e, çok uzağa gitmeyelim. Ya Bill Gates denen adam, Mark Zuckerberg'in geçen haberi çıktı. Bunun gibi kaç kişi var?
Evet.
Bu adamlar bile gidiyorlar, dünyanın en zeki adamları, en akıllı adamları kendileri metaverse alıyorlar ama kendileri gidip tarım arazisi alıyorlar.
Evet. Tarım arazisi alıyorlar ve milyonlarca metrekare.
Haberleri çıkıyor. Ve bunlar bildikleriniz, bakın bildikleriniz, bilmediğiniz, duymadıklarınız daha neler var.
Bir de duymadıklarımız da var.
Ya ben bütün...
Ve dünyanın her yerinden alıyorlar.
Aynen öyle. Türkiye'de bile kaç tane büyük şirket biliyorum ki Türkiye'de tarım arazisi alıyor. Şimdi Türkiye'nin coğrafyası çok değerli bir yer.
Doğru.
Bu kadar değerli bir coğrafyada yarım dolara, bakın yarım dolara otuz sente toprak olmaz, olmayacak.
Mümkün değil. Olamayacak.
Aa, ama sadece vakit meselesi. Ama sen şimdi alırsın, yarın dolar bilmem neye çıktı, ah zarar ettim. Öyle bakarsan evet.
Ama tuttuğunda size o halkalı örneğini verdiğim gibi bugün kaybettiğin gibi gözüküyor ama sonra hepsinden fazla kazanırsınız. Yeter ki sabrınız olması lazım.
Doğru. O kesin, kesinlikle. Peki normalde İstanbul'da, şimdi ben mesela Esenyurt örneğini verdim, en son satılık yerler ve işte rakamları incelediğimizde normalde e, favori yerlerin veya yönlendirdiğin insanlar neresi oluyor?
Hı?
Çünkü hep bana şey diyorlar, işte İstanbul'da en ucuz yer nerede? Yani
Ya en ucuz yer derseniz dediğim gibi bu çeperde, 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 çeper derken
aslında genel merkezin dışından uzaklaşarak yapmak lazım. Az önce söylediğimiz gibi aslında baktığımızda.
aynen öyle. Çünkü genel merkez, evet aynen öyle. Genel merkez.
Yani insanların algıları çünkü hep şehir merkezinde ve pahalı yerler. İşte Beşiktaş gibi, Bebek gibi, Arnavutköy gibi.
Ya işte insanların zaten para kazan, bakın insanların para kazanamama nedeni de o. İnsanların para kaybetme nedeni de o. İnsanlar her zaman aynı hata yapıyor Evrim Hanım.
Doğru.
Herkesin konuştuğunu yapıyor. Dolar yirmi lira diyorlar, dolar on sekizden atlıyorlar. İstanbul'un merkezi Nişantaşı diyorlar, Nişantaşı'ndan yer almaya çalışıyor.
Doğru.
Hayır, herkesin yaptığını yaparak para kazanamazsınız. Para kazanmanın kuralı herkesin tam tersini yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Kimsenin ilgilenmediği, kimsenin bilmediği, kimsenin bir şey olmaz dediği, ay oraları gelişmez dediği, ay kurtlar keser dedikleri yerlere gideceksiniz.
Ya.
O kurtlar sizi kesmiyor ama o aldığınız yerler sizin hayatınızda nefesinizi kesecek gelecekte diyorum.
Doğru.
Bunu ben babaannemlerden örnek vereyim. Zamanında o Levent yapılırken internete gitsinler baksınlar, o Levent evleri yapılırken o kadar uzakmış ki. Çünkü şehir sur içindeymiş, vesait yokmuş.
Ya.
O Levent villalarını babaannemler para verip almamışlar, ilgilenmemişler. Şu an oraları artık ne oldu?
Ay. Şehrin göbeği.
İşte aynı şekilde şu anda Kurtköy iki binde aynı şekilde hiçbir şey yoktu oraları, bakın acayip ilerledi.
Milyon dolarlık.
Ya çok basit, şehrin çeperlerinde, uzak noktalarda bugün kolay gidilmeyen, bir de oraya yol veya otoban yapılırsa, bir de üzerine e, metro falan gelirse ki gelecek, bakın Esenyurt tarafına da metro gelecek, Kurtköy'e de metro gelecek. Alın size tüyo. O metro geldikten sonra Amerika'da New Jersey var.
Doğru.
Herkes gider orada, orta halli insanlar New Jersey'de oturur. Kimse New York'ta oturamaz. Çok pahalı çünkü.
Manhattan'da. Manhattan pahalı. Ada.
Metro pahalı ama New Jersey'de otururlar.
Tabii tabii.
Niye? Çünkü otuz dakika. Şimdi aynı şekilde Kurtköy'de oturacak adam işe gidip gelecek. Bunlar hep olacak yakında.
Bravo.
Ve siz oralara erişemeyeceksiniz. Bakın bugün Kurtköy'e bile burun kıvıranlar var hala. Kurtköy'e erişemeyeceksiniz. Esenyurt'a burun kıvıranlar var. Esenyurt'a erişemeyeceksiniz.
Şimdi biraz önce Warren Buffett örneği ve New York dediği için bir şeye bağlayacağım. Şimdi ben e, bundan bir iki üç yıl öncesinde Warren Buffett'ın C E O'su e, iki yüz seksen beş milyon dolara Manhattan'da bir penthouse'un satın aldığının haberi e, benim ilgimi çekmişti.
Maşallah.
iki yüz seksen beş milyon dolar bir penthouse Manhattan. Diğer tarafta Anadolu yakası Avrupa yakası gibi düşün. Adanın tam karşısı New Jersey dediğin alandaki Mehmet Öz'ün de evi orada. E, oradaki e, bahçeli, müstakil, işte bin dönüm, e, şey pardon, e, dört dönüm arsa içerisinde bin metrekare kapalı alanda iki milyon, üç milyon, bir milyon dolara bile var. Baktığında inanılmaz derecede aradaki uçuruma bakar mısın? Orada Manhattan'da o adada belirli bir bölgedeki o lokasyonda bulunma isteği. Tabii ki onların kendi seçimi. Tabii. Ama biz e, bugün özellikle e, tabii canım.
Parası olan yine orada otursun canım. on milyon dolar olan adama demiyorum ki Pendik Kurtköy'de otur. Ama sen git Boğaz'da Yalı'da otur. elli milyon doların varsa bilmiyorum. Yalı işleri sizde biraz ama kaç lira eder bilmiyorum ama hani ama küçük param varsa benim derdim hiçbir şey almayıp bekleyenlerde.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Yani o yanlış.
Ha işte o yanlış.
Çünkü sen çalışıyorsun çalışıyorsun hamster gibi, senin biriktirdiğin para enflasyondan daha Az arttığı için eriyor. Ev bir de enflasyondan fazla artıyor.
Bravo. Bravo. Hep herkes diyor ki ev mi arsa mı, ev mi arsa mı? Sen ne, senin seçimin ne genelde?
Valla ben daima arsayı çok uzun vadede çok çok daha fazla kazandırdığını düşünüyorum.
Ben de ona inanıyorum.
İlla ev alacaksanız da arsa payı büyük, kentsel dönüşüme uygun çok değerleniyor onlar. Yani onlar en çok para onlarda var. Eski sitelerde böyle çürük çarık, <laughs> ondan sonra yıkılmaya, bugün mesela Bakırköy'de öyle bir yere gideceğim bakacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, site yıkılmaya yüz tutmuş, kentsel dönüşüme girecek.
Kentsel dönüşüme girecek.
Evin değeri bugün bir milyon lira.
İşte bu kadar.
Bittiğinde orası dört milyon lira. Orayı alacaksın ama sabır. Yine aynı şekilde insanlar diyor ki e Mert Bey diyor kaç yıla yıkılır? Ya kaç yıla yıkılacağını ne bilelim. Ama bir gün yıkıldı mı yıkıldı.
Evet.
Yıkıldığı zaman senin beş yüz bin doların olacak. Ha beş yıl sonra olmuş, ha yedi yıl sonra. Bu acelemiz nedir?
Normalde bunu T L ile dolarla kazanma ihtimali sıfır.
Yok, helal yoldan kazanamayacağım para fırsatı çıkmış.
Hiçbir şekilde yok.
Yarın sabah mı? Yarın sabahın garantisini kimse veremez.
Asla.
Bedava peynir fare kapanında olur. Onu verirsem zaten benden kaçmanız lazım.
Aa.
Onu diyorsam ben altı ay sonra burası garanti, o zaman kaç. Onu bilsem zaten ben yaparım. Ama mat matematik belli ya. Arsa payı büyük gözüküyor ya Evrim Hanım, gözüküyor.
Tabii canım.
Şahane yerler var yani. E, yanındaki ev beş milyon lira. Orada bir tane ev var bir milyon lira. E orası bir gün yıkılır beş milyon lira olur ya. Bu kadar. Al tut. Çocuğun yok mu? Kendin için al, çocuğun için al tut diyorum ya. Bu kadar basit.
Evet. Bence de kesinlikle. Mert'ine ben programın nasıl bittiğini anlayamadım.
Bitti mi? Aa, evet.
<laughs> Ben hiç anlayamadım yani.
Aa.
Sanki daha yeni giriş gibi oldu değil mi? Ee, programa katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, tasarruf ve yatırım danışmanı sevgili Mert Başaran'a.
Tasarruf çok önemli.
Çok çok önemli.
Türkiye'nin tasarrufa ihtiyacı var. Ya, mutlaka tasarruf yapalım. Bak çok kısa bir şey söyleyeceğim, öyle kapatalım. Vaktimiz belki sınırlı ama bir tane sınırlı değil mi vakit?
Galiba yayına bağlanacağız, canlı yayına bağlanacağız.
<laughs> Okey o zaman tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Canlı yayınsa kapattım, tamam.
Emlak Dünyası programı bu hafta da sona erdi. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Rabbime milletimize böyle başarı